Öncelikle bu anlamı büyük, maneviyatı büyük Çankırı Kale'mizde işletmeci olarak çok gurur duyuyorum ve çok mutluyum efendim. Çankırı Kalesi öncelikle e, Çankırı'mızın sahibi, e, Çankırı'mızın fethi, e, Karatekin Gazi bin yetmiş dörtte Çankırı'yı Çankırı'yı fethetmiştir. bin yetmiş dörtte Çankırı'yı fethettiği gibi Sinop ve e, Sinop ve Kastamonu'yu da fethettiği e, rivayet ediliyor, ediliyor efendim. Çankırı için büyük e, bir e, maneviyatı olan e, Karatekin Gazi e, şu anda burada türbesi e, şu anda burada türbesiyle birlikte yanında e, eşi Meryem Hatun ve çocuklarıyla kalmakta. Buraya çoğu şehirlerden herkes yoğunlukla sık sık gelmekte. E, Çankırı'nın e, en çok ziyaret edilen e, turizm e, yeri Çankırı Kalesi olmakla birlikte yazın çok kalabalık oluyor. Çünkü çoğu ilden Karatekin Hazretleri'ne e, ziyaret, ziyaret etmek üzere herkes buraya geliyor, dualar ediliyor. Ayrıca T R T bir'de yayınlanan Kudüs Fatih Selahaddin dizimizin Karatekin rolünü oynayan Çankırı'daki Karatekin Hazretleri'dir efendim.
Buraya Çankırı'ya ilk defa gelmedik ama bu kaleye ilk defa gelip Karatekin
Dedenin de.
Karatekin türbesini ilk defa gördüm. elli iki yaşındayım. Çok heyecanlı geldi. E, Karatekin türbesinde gördük. Eski tarihçesini okuduk ama şu anda okuyacağız bunu, anlatacağız ve anlayacağız.